Nasıl sıralamaya girilir? Nasıl Fatih olunur? Hangi map daha çok puan veriyor? Ne yaparsak daha çok puan alırız? Arkadaşlar selam, ben Doğukan, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün videonun başında da gördüğünüz üzere nasıl Avrupa birincisi oldum, siz nasıl hızlı bir sürede Fatih olabilirsiniz ve ayrıntılardan bahsedeceğim. Hemen videoya geçelim. Dostlar, ilk olarak nasıl Fatih olur biraz bundan bahsedeyim. Yani bunu bilmeyen çok az insan vardır ama videoyu izleyip bilmeyen bir iki kişi bile olsa onlara ithaf edeyim bu adımda. Önce Fatih olmanız için ilk beş yüz içerisine girip as kademeye ulaşmanız gerekiyor. As kademeye ulaştın, ilk beş yüz içinde değilsen kesinlikle Fatih'e atmaz. As kademede olup as otuz beş yıldızda da olsan, yani ilk beş yüz içerisine girmediğin sürece de Fatih'e atmaz. İlk beş yüze girdin ama as değilse yine Fatih'e atmaz. İlk beş yüze girip as olman veya asın katları olman seni o gece saat üç üç buçuk aralığında Fatih'e atacaktır kesinlikle. Bu bilgiyi hemen kısa keselim, bir sonrakine geçelim. İkinci soru, neye göre puan veriyor? Arkadaşlar kesinlikle ilk olarak en önemli şey maç içerisinde takımın size kazandırdığı sıralama puanı. Sıralamaya çok güzel puan veriyor. Birinci olduğunuz, ikinci olduğunuz, üçüncü olduğunuz, bundan bahsediyorum tabii ki. Onun yanı sıra aldığınız kill size çok fazla etki ediyor ama çok fazla etki ediyor. Yani sıralama, hadi win aldınız, on beş puan verdiyse on beş kill win aldığında yirmi otuz puan veriyor. Özellikle taç kademede mesela beş kill win aldın yirmi puan veriyorsa on beş kill win aldığın zaman elli puan veriyor, kırk puan veriyor. Bu da sizin mesela bir maçta on beş puan alıyorsanız on beş kill win aldığında otuz puan veriyorsa iki maç atmış gibi gösteriyor, anladınız mı? Yani bu size çok güzel bir avantaj. Bu ne? Bu bug'lar da sürekli beni buluyor. Her neyse, boş ver bug'ı. Dediğim gibi, bahsettiğim gibi killer çok önemli. Kill almak çok önemli dedim. Peki daha fazla kill nasıl alırsınız? Biraz da bundan bahsedeyim benim edindiğim tecrübelere göre. Arkadaşlar takımınızda dört kişisiniz. üç kişinin sizi boostlaması gerekiyor. Ne demek boostlama? Yani sizi hem koruyacak, hem sürekli arkanızda olacak, ölmemenize yarayacak, hem de killleri size salacak. Yani E, genelde botları salarlar rank kasan kişiye ama eğer ki böyle üçüncü şahıs takımlı da anında Fatih olmak istiyorsanız veya sıralamaya kasmak istiyorsanız bot değil gerçek adamları da size salmaları gerekiyor. Bot tabii ki salacaklar ama onun yanında gerçek adamları da size salmaları gerekiyor. Yoksa yani her oyun beş tane on tane bot atmıyor ki çoğu zaman hiç atmıyor. beş on tane botu kim bulmuş? E kardeş tüm killleri ben alacaksam takıma ne gerek var demeyin öyle. Arkadaşlar illa ki siz de insansınız, sıkıştığınız zamanlar, vuramadığınız zamanlar veya çok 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 böyle dört kişi sekiz kişi bir anda kafa attığı zamanlar illa olacak. Tüm killleri tabii ki alamayacaksınız. İşte o sırada takım arkadaşlarınız devreye giriyor. Nasıl killleri salacaklar? Şöyle bir tep... Allah'ım ya. Neyse gösteremiyorum da arkadaşlar. Şuradaki tepede e, mesela yatan bir insan var.
Takım arkadaşın ona vurmayacak, diyecek ki gel şunu vur diyecek. Size gidip vuracaksınız ve bedavadan bir kill alacaksınız. Kill salma olayı böyle gerçekleşecek. Yoksa hani dört kişinin içine girelim, dördünü bir sen vur falan öyle şeyler olmaz tabii ki. Sıkıştığınız zamanlarda onlar da size yardım edecek. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Sıradaki sorumuz hangi harita daha çok puan veriyor? Eğer yirmi dört saatte fatih olmak veya sıralamaya kasmak istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar sıralamaya kasmak için ilk gün çok önemli. İlk günde ne yaparsanız devamı öyle gelir. Bunun için sürekli win almanız gerekiyor. Ee, biraz önce neye göre puan veriyordu da e, win'in önemini anlattım size. Win'de çok fazla puan verdiği için sürekli win oynamanız gerekiyor. yüz maçın yüzünde winle demiyorum ama en azından attığınız maçların yarısının win olması gerekiyor. Diğer maçlarda da eksi yememeniz gerekiyor. Kesinlikle ben Livik'i tercih etmiyorum. Avrupa sıralamasında biri çıktığımda da sürekli Erangel oynadım. Bunun sebebi ise Livik'te çok fazla yatan oluyor. Yani her yerden adam çıkıyor. Arkanız temiz sanıyorsunuz, bir bakıyorsunuz tak alan dışından birisi gelmiş sizi vuruyor. Böyle şeyler yaşanabiliyor Livik'te. Bunun yaşanmaması için kesinlikle Erangel'ı tercih etmelisiniz. Erangel'da da daha çok kill almanız için, kill'in önemini de bahsettim. Daha çok kill almanız için sürekli Pochinki, Georgopol, Military Base gibi böyle aktif yerlere atlamanız gerekiyor ki maç başına güzel kill sayısına sahip olun. Bunun yanı sıra eğer ki kardeşim ben yirmi dört saatte Fatih olmayacağım derseniz de öyle gidip Zarki'ye falan gitmenize gerek yok. Kesinlikle araç fight'ına girmeyin. Yok araca binelim de uzak yerlere gidelim falan böyle şeyler yapmayın. Ben otuz defa eksi elli yediysem otuzun yirmi beşinde araç fight'ında yemişimdir. Atlayacağınız bölgeler kesinlikle e, Georgopol arkasındaki evler, Tokiler olsun, e, okulun yanındaki Tokiler olsun veya Yasnaya Polyana'daki Tokiler olsun. O tür yerleri tercih edin. Bunun sebebi ise çok fazla ev olduğu için e, olası bir sıkışma durumunda anında kaçabileceğiniz yerler olsun. Mesela Yasnaya atlayacaksanız garaj tarafına atlayın ki sıkıştığınızda hemen aşağı atla, araca bin, kaç. Kaçmak zaten hani anladın. Kaçacaksın kardeş, yok. Şimdi geçelim bir diğer sorumuza. Ben nasıl Fatih oldum? Nasıl Avrupa birincisi oldum? Nasıl sıralamaya çıktım? Ondan da bahsedeyim. Arkadaşlar ben ilk gün gece saat beşte sezon yenileniyor ya. Gerçi üçte günler yenileniyor ama yeni sezon saat her sezon beşte gelir. Bu iş şaşmaz. Ben saat dörtte kalktım. Ekibimi topladım. E, ondan önceki gün full uyudum. Bütün uykumu topladım. Ondan sonra saat beşte sezon geldi ve biz o zaman maçlara başladık. Hiç ara vermeden ben Royal Pass'e bile bakmamıştım. Düşün saat yani beşte o sezon geldi. Geldiği anda maça girdik. Royal Pass'e bile belki öbür gün baktım yani, o kadar söylüyorum. Hiç ara vermeden nereden baksam bir yirmi dört yirmi beş saat oyun oynadım. Ee, bunun sonucunda ne aldım? Sıralama birdeydim. Avrupa sıralamasında bire çıktım ve bir günde Fatih oldum. Nasıl oldum peki? Yine dediğim gibi e, çok fazla kill alarak her maça winleyerek riske atmadan ilk başta oyun başına tabii ki riske attık. Kademe koruma puan kartlarımız vardı. Onları kullandık. Oyun başında sağlam oynadık. Güzel killlerimizi çıkarttık. yirmi beş kille, otuz kille, otuz dört kille, otuz iki kille sürekli winler ala ala ki şöyleydi. K D'mde e, günün sonunda Fatih olduğumda ve sıralama birdeyken on sekiz falandı. on sekiz ortalama K D ile oynuyordum. Yani çok fazla kill aldığımda oradan görebilirsiniz. Ne yaptım peki?
İlk gün Fatih olup ilk gün Fatih olayım, bir gün boyunca dişimi sıkayım Fatih olayım sonra bırakayım diyen arkadaşlara tavsiyemdir. Rank kasarken aklınıza sürekli şey gelir, işte Zarki'ye gideyim, işte şuraya gideyim, kaçak oynayayım falan. Kesinlikle öyle şeyler yapmayın. Yapacağınız şey Pochinki, Georgopol gibi aktif bölgelere atlayıp fazla fazla kill alıp üç maçta elli puan alacağınıza tek maçta elli puan alabilirsiniz. Ondan bahsedeyim ben. Sürekli Georgopol vesaire atladım. Yanımdaki arkadaşların K D S sıfır elli falan oldu. Kill almadıkları için, bütün killleri bana saldıkları için ama günün sonunda onlar da benim bu başarımı oraya Türk bayrağı asmamdan gururlandılar ve onlar da çok şikayetçi olmadı. Onlara da buradan teşekkür ediyorum bütün Bunny Gaming klanına. Hepsinin hakkı ödenmez. Hepsini çok seviyorum. Onlar da bunu iyi biliyor. Bu arada arkadaşlar hani Avrupa birincisi olduğum maçlardan kısa kısa klipler koymuştum iki önceki videomda. Sprey hassasiyetlerini falan sormuştunuz da böyle bir şey yok ya. Ben böyle nasıl sprey atacağım ki? Bunu düzeltemiyorum. Neyse dur bir çık gir yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen gittim geldim. Şöyle bir bakayım, düzelmiş. Güzel. Şimdi ben spreylerimi göstereyim. Beğenirseniz kullanabilirsiniz. Biraz sonra hassasiyetlerimi de vereceğim size. Şöyle bu tam altı x spreyi. Kaç metre orası bilmiyorum, işaretlenmiyordu. Neyse şöyle bir dört x sprey atalım. Tabii ben tablet oynuyorum ama bundan önce ben Xiaomi Redmi Note sekizden oynuyordum ve orada da aynı hassasiyetleri kullanıyordum. Mobilden tablete geçtim, hala hassasiyet değiştirmedim. Siz de mobilde kullanabilirsiniz veya baktığınız olmuyor. Size uygun bir hassasiyetler değil. Ee, üstünde oynayabilirsiniz. Kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Ben kullanıyorum. Benim için yeterli oluyor. Kör olduğum noktalar da olmuyor. Benim için yeterli. Biraz ağır kullanıyorum. Şöyle hatta göstereyim ben size. Ee, yukarıdan sadece düşeye çekiyorum. Ee, aşağı inince de jiroyu şurayı bir üç yüz yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hassasiyetlerim tam olarak bu şekilde. Yukarıdan düşeye çekip jiroyu ayarlamak. Bu kadar basit. Kontrollerimi göstereyim. Ee, iPad mini beş kullanan arkadaşlar varsa kontrollerimi de şu an ekranda görüyorsunuz. Onun yarı sıra dengeli de aşırıda altmış F P S oynuyorum ve e, eğilme modu basılı tut, dürbün modu basılı tut, eğil dürbün aç kapalı, dikiz ateş açık. Bu tarzda oynuyorum. Hoşunuza gidiyorsa siz de kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani dilen, dileniyor gibi oluyorum ama arkadaşlar yeni kanalım, bunları da af görün. Yapacak bir şey yok. Böyle isteyeceğim ki siz de destek çıkacaksınız bana. Destekleriniz benim için çok önemli. Daha yeni bir kanalım. Güzel şeyler planlıyorum. İnşallah önümüzdeki sezon tekrardan aynı şekilde bu sezonun başındaki gibi Avrupa sıralama bire Türk bayrağını asacağım. Bu da size sözüm olsun. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.